Evet, Sosyal Kafa'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni formatımızda 4. haftamız, 4. bölüm. Bugün 2 tane konuğumuz var, hatta 3 tane konuğumuz var. Hep böyle efsanevi editörümüz dediğimiz Seçil de bize yandan böyle destek verecek bugün. Bir taraftan bir açık demokrasi projesi ve benzeri projeleri tartışacağız. Bir taraftan da Lambda İstanbul'un sosyal medya maceralarını ya da deneyimlerini, ama onun dışında da pazar günü olacak onur yürüyüşünden falan bahsedeceğiz. İsterseniz öncelikle Elif Avcı'ya dönelim. Elif Avcı Lambda İstanbul'u temsilen geldi. Elif buyur.
Hmm.
Şimdi evet, yani istersen derneği de bir anlat yine de olur ya, hala biz yani Lambda İstanbul'u tanımayan arkadaşlar da olabilir.
Lambda İstanbul LGBT Dayanışma Derneği olarak geçiyor zaten. 2006 senesinde dernekleştik biz. Normalde 93 yılında şu an içinde bulunduğumuz Onur Haftası'nı yapmak için bir araya geliyor insanlar. Sonra işte devlet hoşnut olmuyor bu durumdan falan. Bayağı bir yaşanan macera var işte. Tüfeklerle ev basmaya falan kadar giden çok renkli bir macera. Ardından sonra bu yıl 21.si düzenlenen Onur Haftası'na gelen bir sürece evriliyor. Ardından dernek 2006 senesinde biraz şöyle oluyor. Hadi biz bir dernek kuralım, kapatırlarsa politika yaparız. Sonra gerçekten kapatma davası açıyorlar zaten. Çok eğlenceli bir işte 2008 senesi biraz derneğime dokunma diyerek geçiyor.
Yani 2006'da kuruldu.
Evet. 2008 döneminde kapatma davalarıyla uğraştık. Şimdi de Gezi Parkı olaylarından sonra bakalım tekrar kapatma <laughs> davası geçirirsek bu sefer tekrar onlarla uğraşırız. Ne yapıyoruz? Danışma hattımız var. Onun dışında hukuk danışma hizmeti veriyoruz LGBT ile ilgili konularda. Ücretsiz veriyoruz bunları ayrıca. Onun dışında her hafta sonu mutlaka etkinlikler var. Çeşitli konularda atölyeler, paneller, forumlar düzenliyoruz. Onun dışında ders vermek isteyen arkadaşlar geliyor, dersler veriyor. Yoga dersi verildi, İngilizce dersleri verildi. Ve bunların hepsi ücretsiz yapılıyor aslında. Gelen gönüllü emeği de ücretsiz. Yani maaşlı bir çalışanımız yok.
Dernek binasında oluyor bunlar, değil mi?
Ve dernek binasında oluyor çoğunlukla. Bazen de başka mekanlarda, mesela Yeşil Ev gibi ya da hani dayanıştığımız mekanlarla gidip onlarla ortak şekilde yapabiliyoruz etkinlikleri. Bunun dışında başka ne yapıyoruz? Onur Haftası organizasyonu biraz bağımsız istiyor. Daha bağımsız bir organizatör var ama Lambda İstanbul ev sahipliğinde yapılıyor. Şubat itibariyle onun için bir kitle toplanıyor ve bu hafta yapılacak her şeyi onlar planlıyor.
Şu anda zaten ikinci günündeyiz.
Neler yapılacak peki hafta boyunca?
Hafta boyunca neler yapılacak? Paneller var. En başta forumlar var. Gerçekten yani hiçbirini kaçırmamayı tavsiye ederim insanlara. Çünkü bunların hepsi için Şubat ayından beri biz tartışa tartışa birbirimizi yedik. <laughs> Neyi nasıl koysak diye. Yani gün içinde en az 4-5 tane aktivite var. Bu akşam mesela şu saatlerde bir Benim Çocuğum filmi gösterimi var. Bistak aile grubumuz var bizim. Orada LGBT bireylerin aileleri çıkıp nasıl bir aktivizm yaptıklarını, çocukların onlara nasıl açıldığını ve hani bu süreçte en başta nasıl kabullenemezken bu durumu zaman içinde nasıl sokağa çıkıp benim çocuğum eşcinsel diye bağırır hale geldiklerini anlatıyorlar. Mesela onun gösterimi var. Yönetmeni konuşacak. Onun dışında transfobi olsun, onun başka feminizmler olsun.
Nerede olacak bu film gösterimi filan mesela biraz bir şeyler söyleyelim belki.
Nerede olsun? Pera Müzesi'nde olacak bu akşamki. Onun dışında panellerimizin çoğu Cezayir Apartmanı'nda oluyor.
Nereden takip edebilirler onu da söylesen.
Nereden takip edebilirsiniz? 21. Onur Haftası @tumblr.com'da detaylı programımız var. Onun dışında Facebook'ta aratırlarsa 21. Onur Haftası'nın Facebook'ta da bir grubu var. Oralardan ulaşabilirler. Onun dışında lambdaistanbul.org sitesinden de detaylı programa ulaşabilirler isterlerse.
Sen ne zamandır Lambda'dasın?
Ben 2009 senesinden beri Lambda'da aktivizmimi yapıyorum. Yani danışma hattısıydım en başta. Sonra sadece danışma hattısı olmak yetmedi.
Danışma neyse duyamadım.
Danışma hattımız var.
Ha, hattı, tamam. Hı hı.
Yani ondan beri de bir paçayı kaptırdım, gidemiyoruz gibi bir şey.
Anladım. Sami Can'la devam edelim. Sonra yine sana geleceğiz. Daha böyle internet projelerinizi, daha doğrusu internet projesi değil ama iletişim mecraları üzerine konuşuruz. Sami Can, senin elinde bazı malzemeler var. Bu dönemde işe yarayacak.
Evet.
Söz sende. Ne yapıyorsun?
Ben şu anda açıkdemokrasi.org diye bir sistem üzerine çalışıyorum. Aslında böyle 6 aydır falan kafamızda olan bir fikirdi bu. Amacımız işte hani insanların doğrudan bir şekilde politikaya dahil olabilmesi, işte mecliste ne konuşuluyor onu görebilsin, hangi milletvekili ne demiş onu görebilsin. Aslında görebiliyorsunuz, bunların hepsi TBMM.gov.tr'de var ama biraz transparan olmayan bir veri. Yani çok karmaşık, anlaması zor, yanınızda bir avukat olmadan pek gezilmiyor. Biz istiyorduk ki bunların hepsi orada olsun, insanlar oylamalara canlı bir şekilde katılabilsin, forumlar yapabilsin gibi böyle hani 6 ay önceden bir fikrimiz vardı. Tabii Gezi Parkı ile beraber zaten bu <laughs> gerçekleşince biz de şu anda aslında Gezi Parkı'nı tamamen dijitalleştirmeye ve bu forumları tamamen dijitalleştirmeye çalışıyoruz. Şu anda bir açık kürsümüz var. Herkes buraya gelip istediği fikirleri yazabiliyor. Katılıyorum diyor, katılmıyorum diyor, neden katılmadığını yazabiliyor, bu tür şeyleri belirtebiliyor.
Onun dışında parkları canlı yayınlayan bir sistem yapmaya çalışıyoruz. Yani Ustream ekranı var orada. Bir yandan da siz parkta konuşulan şeylere kendi oylarınızı verebiliyorsunuz. Ha, evet ben bu konuya katılıyorum falan filan diye. Hani park...
Şu anda yürüyen park forumlarından bahsediyorsun değil mi?
Evet, aynen öyle. Aynen. Bütün yürüyen park forumlarını şu anda oraya koymaya çalışıyoruz. İşte belli yerlerden linkleri topluyoruz. Bir yandan orada tartışma varken siz de bilgisayarınızın karşısından buna dahil olabiliyorsunuz. Bu sistemin ötesinde ileride, yani biz bunu gerçekten bir ürün olarak görüyoruz. Bu bizim ürünümüz. Şu anda bir şirketimiz var. Adı Fikri Muhal. Fikri Muhal bu ürünü yapacak. Amacı demokratik, dijital iletişim araçları inşa etmek. Tamamen tarafsız olacak, bağımsız olacak. Yani bunu nasıl sağlayacağız daha tam belli değil ama gerçekten herkesin dahil olabileceği bir sistem olsun. Buna STK'lar da gelsin, STK'lar da dertlerini anlatsın. Belli şeylere oy versin, fikir belirtsin. Ondan sonra atıyorum mesela bir bağış modülü eklemek istiyoruz, bir gönüllülük modülü eklemek istiyoruz. Hani ben buna gönüllü olmak istiyorum ya da bilmiyorum belki sponsor olmak istiyorum. Bu tarz şeylerin hepsini de entegre etmek istiyoruz ve politik tartışmaların tamamen döneceği bir platforma çevirmek istiyoruz. Buna odaklanmış bir platform.
Anladım. Ne zamandır bu projeyle uğraşıyorsunuz?
Şimdi 6 ay önce ben ilk domaini aldım.
Hı hı.
Sonra bir rahatsızlıktan dolayı Amerika'ya gitmem gerekti. Bir 3 ay kadar yoktum. Yani 6 aydır aslında böyle hukuksal bazı problemler var bununla alakalı. Siz de yani internetle alakalı iş yaptığınızdan biliyorsunuz 56-51 veriyi nasıl koruyacağız, site kapanır mı falan gibi şeyler düşündük tabii biz de.
Hı.
Bununla alakalı nasıl bir koruma yaparız diye böyle bir hukuksal bir altyapı oluşturmaya çalıştık ama o tabii çok daha zor, uzun dönemde olacak bir şey. Serverlarımızı yurt dışına taşımamız gerekecek muhtemelen. Türkiye'deki şirketimizi yurt dışındaki bir şirketle bağlamamız gerekecek gibi problemler var. Bunları düşünüyorduk. Sistem 12 gündür falan hayatta. Yani Gezi Parkı başladıktan sonra canlı hale aldık. Şu anda Facebook'tan aktif bir şekilde insanlarla konuşuyoruz, tartışıyoruz. Facebook'a bazı oylamaları koyuyoruz. Beta'dan çıktık diyebilirim artık. Yani
Anladım. Google Moderator üzerinden de bir şey gördüm geç bu hafta içinde.
evet.
Yani onu nasıl buluyorsun? Yani baktın mı ona hiç?
Ya Google Moderator'ı kullandım.
Siz gördünüz mü bilmiyorum. Google Moderator'da böyle bir hani bir tür orada şey denemesi var değil mi? Bir parti kurma, hani bu crowdsource topluca bir tüzük yazma ya da haklar bilmem ne bir listeleme, logo yapma,
Evet. Aynen evet.
Görmedim.
crowdsource bir şekilde bunu yapmaya denemesi var orada.
Onun en büyük problemi şu, yani şimdi İngilizce olunca zaten şey yapıyorsunuz, böyle bir büyük bir grubu aslında atıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çoğu insanın İngilizcesi o kadar iyi değil. Bir de hani İngilizce olmanın ötesinde Türkçe yazabiliyorsunuz. Türkçe yazdığınız anda otomatik Google Translate yapıyor, çeviriyor.
Hı hı. Hı hı.
İngilizce çeviriyi yazıyor, altta Türkçe yazıyı göremiyorsunuz gibi böyle saçma sapan bir sistem yapmışlar.
Ha. Hı, anladım.
Ondan Türkçe olarak gerçekten kullanılamayan bir ürün.
Hmm.
Onun dışında bir tek onu yapıyor.
Hı hı.
Hani genel olarak tasarımı falan filan ve tabii Google yaptığı için çok...
Zaten Google'ın, evet. Ben Google Moderator'ı daha önce duydunuz mu bilmiyorum.
Evet yani hani...
Bence herhalde Türkiye'de en çok bu sayede bu hafta tanındı.
Evet.
Yani Böyle evet bakmıştım birkaç kere ama şey çok hani tam cazip gelmemişti.
Evet.
Şimdi hani böyle alelacele galiba birileri başlatmış. Yani hiç yoktan iyidir. Demokratik araçlardan biri tabii ama sizinki daha büyük bir proje Evet.
Evet. Evet.
İlk etapta ne bekliyorsunuz özellikle? Hani en faydalı olacak kısım ne olur sizce?
Şu anda bence en önemli kısım Gezi Parkı'nı bir yandan parkların hepsindeki forumları canlı izleyip bir yandan o foruma dahil olabilmek.
Şey bu canlı izlemek nasıl oluyor? Yani zaten Ustream'ler var.
Ustream'in API'si üzerine yapıyoruz. Evet.
Siz onları mı bağlıyorsunuz şu anda?
Evet, aynen öyle.
Tamam.
Yani aslında tabii daha bağımsız olabilmesi için, Ustream'den de bağımsız olabilmek için böyle aslında ekip götürmek istiyoruz oralara ama tabii onun bir maliyeti var.
Hı.
Şu anda onu kaldıramıyoruz. Ustream'le en başta halletmek istiyoruz. Sonra bu tartışmalar dijital ortama tamamen taşınırsa bence çok daha güzel olacaktır. Herkesin dahil olabileceği çok güzel bir sistem olacaktır diye düşünüyorum. Bunun ötesinde ben STK'ların sesini duyurması ve insanlara erişebilmesinin önemli bir modül olacağını düşünüyorum. Bir de işte mesela biraz daha insanların özlük hakkına dair yan projeler yapmak istiyoruz. Mesela bağımsızvekilim.com diye bir site yaptık.
Hı hı.
Daha canlı hale gelmedi ama bağımsız vekil nasıl seçilir bunu anlatmak istiyoruz. Ondan sonra seçim hakları ile alakalı işte nasıl, bazı insanlar var oy kullanamıyor mesela. Neden oy kullanamadınız? Yurt dışında yaşıyorsanız oy kullanmak için ne yapmalısınız gibi wiki yapmak istiyoruz. Çünkü demokratik katılımın çok büyük bir problem olduğunu düşünüyoruz ve dijital araçlarla bunu çözmek istiyoruz.
Hı. Evet. İlham aldığınız böyle yabancı da yerli bir şeyler var mı?
Yani aslında böyle mesela Reddit bizim için çok büyük bir sistem.
Hmm.
Yani <clears throat> Reddit gibi bir şey.
<laughs> Reddit. <laughs> Ya şöyle bu gülmemizin sebebi bir derste maruz kaldı da arkadaşlar.
Yani yurt dışında ifade özgürlüğü çok fazla.
Evet.
Ama tabii yani Türkiye'de mesela Ekşi Sözlük var ama orada da böyle bir moderasyon var. Yani moderasyon yapılmazsa işte belli kişiler hakkında bir şey yazdığınızda direkt siteniz kapanma riskine falan filan dahil oluyor. Yani aslında biz gerçekten her şeyin açıkça tartışılabileceği bir platform istiyoruz.
Hmm.
Herkesin fikrini belirtebileceği. Ve en büyük eksikliğin de diyalog olduğunu düşünüyoruz Türkiye'de.
Hmm.
Yani diyalog yok. Yani herkes birbirine bağırıyor. Yani ben Facebook'ta böyle dönen komentlere falan da bakıyorum.
Hmm.
Çok kötü yani. Herkes sürekli bağırışıyor. Ben istiyorum ki bakın bunun fikri bu çünkü şundan dolayı onu anlatabilsin. Yani gerçekten böyle bir sistem olsun istiyorum. Yurt dışında bunun milyonlarca örneği var ama tabii çok farklı bir dünya yani. Her şeyi ifade edebiliyorlar çünkü.
Anladım. Bu arada şey ya bir kahve bize bir kahve falan söyler misiniz? Geçen hafta da unuttular da böyle kahvesiz, çaysız, susuz olmuyor. Beni duyuyorsunuz değil mi? Duy. Tamam. Evet. Şimdi bazı tartışmalarda bu özellikle STK'larla böyle ilgili şey vardı. Hani onlar da sosyal medya ve genel olarak hani yeni medyaya biraz ağırdan el atmışlardı diye.
Bir şey hep konuşulur. Ama tabii son 1-2 yılda bu hızlandı. Yani hani şimdi pek öyle geride kalmış da sayılmazlar ama sizin ilişkiniz nasıl oldu? Hani 2009'dan beri de oradasın. Lambda İstanbul'un yaklaşımı nasıl oldu internet araçlarını kullanmaya?
Ya şöyle bir şey var en başta, hani şu Gezi Parkı olaylarında fark ettiler ki insanlar ana akım medya gerçekten her şeyi göstermiyor. Hatta her şeyin çoğunu göstermiyor.
Hiçbir şey göstermiyor.
Haliyle
<laughs> Hiçbir şey
Düz, düz çözdü olayı.
biz bunu
göstermiyor.
Hı.
arkadaşlarımız öldürüldüğünde bunu haber değeri taşımadığında biz bunu zaten daha önce çok yaşadığımız için biz zaten ana akım medyayı terk edeli çok oluyordu. Alternatif bir şeyler kullanman gerekiyor bunun için. Yani bu da Twitter, Facebook falan patlamadan kendi haberini yazıyorsun, sitene koyuyorsun, bir şekilde yaymaya çalışıyorsun. Bunun dışında Bianet olsun ya da tanıdığın işte gazeteci ya da yazdırabileceğin insanlara açıp işte ya bak böyle bir şey var haberini yapsana falan diye telefon tacizleriyle falan bir şekilde bir yerlere çıkartabiliyordun.
Hı hı.
Onun dışında ana akım medya dışında İMÇ TV'de mesela ilk trans kadın muhabir çalışıyor şu an bir arkadaşımız. Yani Türkiye'de bir ilk kendisi.
Hı hı.
Yani yavaş yavaş medyaya da böyle ağları salıyorduk zaten.
Hı.
Onun dışında Twitter ve Facebook çok faydalı. İnsanların hani nereden bulacağım şeyinde çoğu, şimdi Facebook'un havası biraz sönüyor diyorlar. Twitter özellikle Gezi olaylarında biraz patladı. Ve hani bizim mesela takipçi sayımız 2 katına çıktı.
Hı hı.
Ya da Twitter'da.
Twitter'da mı? Hı.
İstanbul LGBT trans ağırlıklı bir derneğimiz var mesela arkadaşlar. Onlar 4 katına çıktı. Şöyle Taksim'de, biz zaten Taksim'de hani ne denir? Orada kalınca tüm olaylar içinde hani çıkmak zaten çıkmak da mümkün değildi ve biraz Twitter'la canlı yayın yaptık gibi oldu ve insanların takip edebileceği en azından güvenli bir kanal oluşturdu. Haliyle onlar da takip etti. Ama bunun dışında da bu gezi olayları patlamadan da mesela Avcılar'da arkadaşlarımızın evi kurşunlandığında yani hiçbir televizyonda izlediniz mi böyle bir haber? İnsanların evi yakıldı, sonra evi kurşunlandı, 2 gün sonra tekrar kurşunlandı, bir kişi öldü. Ama bunları hiç kimse televizyonda izlemedi.
Evet, genelde zaten hiç
Haliyle
Hı.
duyamıyoruz böyle şeyleri.
Evet,
Ufak tefek.
yani en fazla şey olabilir, hani travesti terörü diye hani
onu evet yine sosyal medya üzerinden duymuştum. Hı.
Aynen.
biri bir şey yapar sokakta, onu verirler ama hani öldürülen bir arkadaşımız hiç vermek gibi şeylerle ilgilenmiyor medya. Haliyle sosyal medya en azından çektiğimiz videolarla ya da görsellerle da bir şekilde hani o kurşunlanan camdaki kurşunun görüntüsünü paylaşarak bir şekilde haber vermen gerekiyor. Çünkü hani ben biliyorum, ev sahibi biliyor, avukat arkadaşlar biliyor ama başkasının nasıl duyabileceği konusunda sosyal medyadan bayağı bir destek görüyoruz.
Bunun dışında ne olabilir? Senin o STK'ların dahil olabileceği bir forumu aslında STGM denedi.
Hı hı.
Bir çöp çatan programı tarzında bir şey yaptılar. Çok detaylı bilmiyorum ama yürümedi bence.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi arayabilirler benden sonra niye böyle laf söylüyorsun bizim programımıza falan diye de ben yürüdüğünü düşünmüyorum ama bunu düşünen insanlar var. Hani STK'ları sosyal medyadan üstünden birbirine bağlamak ya da hani gönüllüleri en azından o işlere bağlamak
Hı hı.
Merhaba.
adına.
Bir şey ister misiniz?
Ben evet, sade filtre kahve alabilir miyim?
Tabii.
Buna şekerli bir Türk kahvesi alabilirsin.
Ben de sade filtre kahve alayım.
Sade filtre kahve.
Bu yeni sosyal kafanın en güzel tarafı bu. Evet. Seçil, sen arada soruları sor, ben Twitter'a bakayım. <laughs> Evet.
Onun dışında ama unuttum ben.
Yani
Sosyal medyada neler yaptığınızı.
STGM'yi eleştiriyordun, şimdi arayacaklar birazdan.
STGM'ye. Evet.
Tabii cevap hakları var yani şey. Ya ben tabii şöyle görüyorum. Bunlar hani deneme yanılmayla oluyor biraz.
Tabii ki.
Yani çünkü hani şeyin de şöyle söyleyeyim. Çok iyi niyet ve çok iyi bir yazılımla bile hani sizinki de tutmayabilir şu aşamada.
Hı hı. Tabii. Evet.
Yani çünkü mesela ne bileyim yurttaş gazeteciliğini 2 yıldır en aktif olarak söylüyoruz. Ama bir musibet olmadan bu böyle ne kadar önemli olduğu ortaya çıkmadı.
Aynen.
Yani hani şimdi yeni bir boyut kazandı. O yüzden hani şey olabilir yani o zaman tutmamıştır, ders alınır, yeni bir şey yapılır. Bence hani bunda yani zaten kötü bir şey yok gibi düşünüyorum.
Onun dışında Ustream biz de bu yeni parlayan yıldızımız gibi. Mesela
Evet.
Evet ya.
Perşembe günü yapacağımız paneli canlı yayın vereceğiz.
Evet.
Belki bir iki panelimiz daha o şekilde. Gelemeyenler için ya da yurt dışında olan arkadaşlarımız da izleyebilsin ya da katılabilsin diye.
Çok fazla reklam olmaya başladı.
Hani daha çok da kullanılacak gibi geliyor ilerleyen günlerde.
Evet evet. Bu Ustream'de engelli mi normalde? Bir ara birisi engelliydi onların ama yani olsa da zaten çözüm bulunuyor.
Yok, değil.
Evet, mutlaka.
Bir anda Türkiye'den bir trafik geldi belli ki bir anda her tarafında reklam çıkartmaya <laughs> başladılar.
Evet evet. Değil mi? Değil mi? Evet, evet. Yani o bence zaten geçen haftalarda da onu konuştuk. O şeydi. Yükselen yıldızlarından.
Evet.
Hani Twitter zaten usual suspect. O zaten oradaydı. Hani ikinci Facebook vardı. Tabii YouTube'u da hep saymayı unutuyoruz ama.
Zello.
Ya ben olayı, telsiz olayını evet kullanamadım ama hani hiç ama çok
Ama telsizlere çok sızıyorlar diyorlar. O açıdan biz de şey yaptık ama telsiz olaya güvenli değil diye bir altın not geçelim.
Zaten şu aşamada zaten pek gerek kalmadı yani hani diğer araçlar varken bir de çok dağılınca da insan hani dağılıyor da hani şey olarak.
Zello üzerinden bu arada forumlar başlamıştı. Yani Gezi Parkı döneminde insanlar Zello'yu açıp benim fikirlerim bunlar falan filan diye anlatıyordu ve başkaları da konuşuyordu ve böyle çok bir anda bir moderasyon oldu orada.
Ha.
İnsanlar evet ve işte arkadaşlar bakın onun da fikrini dinleyelim falan diye
Evet, bayağı bir insan Zello indirdi o ara.
F.
böyle uyaran falan insanlar olmaya başladı orada.
Bu arada Kenan Dursun diyor ki yarın şikayet edecek. Tamam mı? Elif'in bahsettiği Sami Can'ınkisi gibi değil diyor. Onu da not düşelim. Ayrı bir şeyden yapıyor. Eyvallah. Evet.
Tabii yani o sen ya, neyse evet bence daha yani dediğim gibi zaten bir ilerleme var. Yani hani muhtemelen şu anda en ileri boyutta işlerden birini Türkiye'deki denemeyi yapmaya çalışıyor Sami Can. Bu arada biz de mesela geçen yıl bir anayasa yazmaya çalıştık wiki üzerinden, belki görmüşsündür.
Hı hı. Hı hı.
Elimizde bir anayasa var Elif. Yani hazır. Bayağı hak hukuk bayağı iyi de belki ona devam ederiz aslında. Nasıl olsa diğer anayasa da bitmiyor. Ha, biz de yazmaya devam edelim.
Buna benzer
Hmm.
Olabilir.
bir şey var Amerika'da şu anda çalışılan yasalar üzerine.
Hmm.
GitHub diye bir şey vardır.
Evet.
Belki biliyorsunuzdur. İşte ana...
Başka bir iki ülkede de var galiba.
Yani anayasa üzerine İzlanda'dan ilham almıştık biz.
Evet. Hı.
O hani şeydi, Facebook üzerinden oylama yoluyla gidiyordu. İzlanda'daki şimdi şeyde hani bürokratik engeller yüzünden yavaşladı deniyor ama o ilk böyle sosyal medya üzerinden bir şey denemesiydi. Bizimki daha da ileri, hani düz Wikipedia tarzı, wiki tarzı her şeyi yazalım baştan gibi.
Hı.
Oldu biraz yani hani belki yeniden dönülebilir. Yani öyle bir
Amerika'da doğrudan GitHub'ın yasal versiyonu gibi bir şey yapmaya çalışıyorlar.
Hmm.
İşte herkes kendi kendi kolunu çekiyor. Bunları editliyorum çünkü bundan dolayı böyle olması gerektiğini düşünüyorum diye fikrini belirtiyor.
Hmm.
Sonra geri anayasanın içerisine itelemeye çalışıyor. İşte orada da o lobi falan filan tarzı bir şey yapıyorlar bir gibi.
Evet. Bu GitHub zaten ama genelde de bir uygulama şeysi değil mi? Yani orada crowdsource bir şeyler yapmak sırf yani yasa için değil genel, evet.
Evet. Evet, açık kaynağınızı koyuyorsunuz.
Açık kaynak böyle
İnsanlar gelip istediği gibi düzeltebiliyor. Ondan sonra da not yazıyorlar işte şundan dolayı düzelttim diye.
ya anladığım kadarıyla fikir de olabilir. Başka hani kod da olabilir, şey de olabilir.
Evet.
Evet, GitHub'ın öyle bir özelliği var.
Evet.
Bize de gelecek inşallah. Anladım. Okey.
Yani biz şimdi şu an sizin sitenizden bütün, bütün derken hani hangi parklara ulaşabileceğiz?
Ya şu anda dün bir tek canlı Abbas Ağa'yı koymuştuk. Bu akşam itibariyle linkini bulabildiğiniz bütün parkları koyacağız. Bu evet, aynen canlı olduğu anda işte rengi yanacak.
Gün be gün.
Siz bağlanabileceksiniz. Orada konuşulanı duyacaksınız. Bir aynen şey yani hani tamamen user generated content dediğim şey yani hani kişilerin ürettiği içerik. Orada konuşulan başka birisi yazacak. Tık diye siz de oradan istediğiniz gibi oylayabileceksiniz. Evet, ben buna kesinlikle katılıyorum diye ya da katılmıyorum diye o şekilde.
Yani öyle forum gibi bir ortamı da var onun altında.
Aynen. Hemen yanında da başlıkların olduğu ve o başlıkların altına oylama yapabildiğiniz bir sistem var.
Hmm.
Şu anda mesela katılıyorum, katılmıyorum ya da kararsızım diyebiliyorsunuz. Bunu biraz daha ilerletip işte bir de şey diyebiliyorsunuz. Katılıyorum çünkü, katılmıyorum çünkü gibi bir yorum modülü var. Bundan sonra şey eklemek istiyoruz. Yani üçüncü bir şık olarak, dördüncü bir şık olarak bunu eklemek istiyorum. Yani hani tamam, ne katılıyorum, ne katılmıyorum, ne kararsızım, aslında böyle olsa daha iyi değil mi gibi bir şey yapmak istiyoruz.
Hmm.
Bir de aksiyon modülü eklemek istiyoruz. Tamam, mesela bununla alakalı ben bir aksiyon almak istiyorum. Ne yapabilirim?
Yani hangi milletvekiliyle konuşabilirim, hangi STK ile çalışabilirim? Tam orada bağlanmak istediğimiz nokta o. İşte mesela ifade özgürlüğüyle alakalı bir başlık var. O zaman hangi dernekle konuşabilirim? İşte LGBT haklarıyla alakalı bir şey var. Hangi dernekle konuşabilirim?
Bu aksiyon mesela tıkladığında onlara mı götürecek seni?
Kimlerle organize olabilirim? İşte mesela onu tam bilmiyoruz. Onu denemek istiyoruz. Götürsün mü? Ya da işte hangi kimlerle iletişime geçebilirsiniz diye bir liste mi sunsun? Ya da aksiyon önerileri mi olsun? Mesela bütün dernekler gelip bir şeyler mi yazsın? Bizim aksiyon önerilerimiz bunlar diye. Oradan da birileri mesela gönüllü olmak istiyorum buna desin. Ya da ben buna destek olmak istiyorum. Doğrudan bunu bağışlamak istiyorum gibi bir sistem olabilir mesela. Çok etkin ve transparan bir sistem olur o zaman da bence.
Yani daha düşünüyorsunuz aksiyon modunu.
Tabii bu hem ürünün kendisi demokrasi için biz demokratik bir şekilde de yapmak istiyoruz. İnsanlar, yani ben bir ürün dikte edip bunu kullanacaksınız da demek istemiyorum. İnsanlar nasıl şekillendirecekse bu ürünü, nasıl istekleri varsa ona göre yapmaya çalışıyoruz zaten. Bence en doğru şey de o, çünkü talebi karşılamaya çalışıyoruz. Yani hani biz bir ürünle.
Peki kaç kişilik ekibiniz var? Yani kaç kişi birlikte çalışıyorsunuz?
Şu anda 3 kişiyiz ama böyle etrafımızda böyle bir 10-15 kişilik bir destek ekibi oluştu. Onları da bir şekilde dahil etmeye çalışıyoruz. Çünkü anlattıkça Amerika'dan, oradan buradan böyle Türklerin hepsi gelip diyor ki biz de yardımcı olalım. Biz de işte logosunu yapalım, şunu yapalım falan filan diye destek olmak istiyorlar.
Yani aynı parktaki gibi bir böyle topluca hep beraber bir elden bir şeyler yapalım havası.
Aynen. Aynen.
Zaten böyle bir şey ancak öyle yani böyle bir kitle kaynak olmadan hani olmayacak bir şey yani.
Aynen. Aynen. O yüzden
Zaten bundan sonraki süreci de bence en çok hani olumsuz tarafı itecek şey böyle birilerinin çıkıp hani ben yapacağım falan demesi. Yine böyle kolektif bir şekilde diyalogla bilmem neyle devam edecek bir süreç.
Hı hı.
Tabii öyle olunca da bazen hiçbir yere evrilmiyor ama olsun. Yine o bile güzel bir şey.
Tartışmış oluyorsun.
<laughs> Evet yani önemli olan biraz da çünkü fazla ses olması. Yani şu anda tek ses olduğu için.
İşte en başta biraz şekillendirmek için biz tamamen elimizde tuttuk ve kapalı kaynak şu anda ama ileride açık kaynağa götürmek istiyoruz ki hani gerçekten herkes gelsin bir şeyler ekleyebilsin.
Hı. Evet.
Ama işte en başta biraz kontrol etmek lazım yani. Hani yoksa yazılımcı olarak bir anda açık kaynak projeyle gitmek özellikle Türkiye'de hani yazılımcı kalitesi iyi ama yani hani o kadar iyi değil.
Hı hı.
Bir de rockstar falan gerekiyor yani gerçekten çok iyi bir yazılımcı olması lazım ortada.
Hı. Ama zaten açık kaynak projelerinin de çoğunda hep bir lider olur.
Evet, evet, aynen öyle.
Yani böyle onun etrafına işte ona destek olanlar olur. Öyle devam eder. Yani teorik olarak herkes eşit bir şekilde katılacak gibi olsa bile öyle olmuyor.
Aynen.
Yani olur olmaz. Hani çok da şey değil. Ben de bugün çok mülayimim. Bugün sakin bir gündeyim. Ya şey soracağım. Elif, siz şimdi mesela kaç kişi hesabı yönetiyor, kurumsal hesabı? Bir de böyle kurumsal hesapları yönetmede şey olur ya. Hani anlaşmazlık şey ne bileyim tekrar falan hani böyle şeyler yaşıyor musunuz? Yoksa bir kişiye verdiniz o mu hallediyor?
Ya şöyle bir şey var mesela grupta 12 kişi admin ama sadece hani şöyle bir şey oluyor. Şu Gezi Parkı olayları patlamadan sadece ben kullanıyordum Twitter'ı genelde.
Hı hı. Aha.
Onun dışında etkinliklerden belli bir hashtag belirleyip o günkü etkinlikten tweet atarken oradaki etkinliğe dahil olan kişi atıyordu.
Hı. Hı.
Ama düzenli şey takibini ben yapıyordum.
Facebook'ta öyleydi. Şu an şöyle bir şey var. Kim bilgisayar başındaysa o kullanıyor ama genelde ağırlıklı olarak Twitter'ı benim telefonumdaki direkt zaten derneğinkine bağlı.
Hmm. Hmm. Ha, anladım.
Nerede olursam olayım hani şöyle bir şey oluyor. Aa, eylem var, çekiyorsun, yazıyorsun gibi bir şey oldu.
Anladım. Şimdi şu anda galiba senin kendi hesabın yok gibi ya da pek kullanmıyorsun galiba.
Benim var da galiba asırlar oldu galiba.
Çünkü kitleler soruyor. Ha?
Yani benim bir hesabım var ama şöyle bir şey oldu.
Ne oldu? Hmm.
Ben dernek hesabını kullanmaya başladığımdan beri sanırım çok yönlü bir insan değilim.
Hmm.
<laughs> Bıraktım yani, sadece şey yapıyorum.
Ha, anladım.
Çünkü aklına ya da bir şey gördüğümde direkt ya kendimde paylaşsam ne olacak ki, dernekte paylaşayım bunu, hani derneğin duyurulurluğu daha önemli geliyor bana.
Evet, öyle bir şey oluyor. O yüzden ben de sosyal kafayı Simge'ye bıraktık işte tamamen. Simge Sezer'e selam söylüyoruz buradan. Sanırım şu anda şehir dışında uzun bir tatille devam ediyor bu arada.
Evet, Simge çalışıyor.
Gelince görüşeceğiz. Böyle sanki ben de işvereni gibi böyle neyle görüşeceksek yani. Evet.
Onun dışında şey aklıma geldi sosyal medya derken.
Hmm.
Bizim bir projemiz daha var. Lambda İstanbul'un değil de katılımcı olarak ben katılım gösteriyorum.
Hı hı.
TransX diye bir proje var. AB fonuyla ortaklıkla yapılan bir proje. Burada da senin anlattığın gibi yurttaş gazetecilik kafası.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey, LGBT bireylerin kendi sorunlarını anlatıp bir şekilde yurttaş gazeteciliği kendi sorunlarını anlatmak için kullanabileceği bir şey.
Hı.
Yeni başlayan bir proje bu da. Yazıldı, daha uygulama toplantısı yeni yeni alındı.
Türk kahvesi.
Hani burada da hani nasıl kullanırız? İşte Ustream'i falan anlatıldı mesela geçen gün katılımcı arkadaşlar. Ya da Twitter'ı, Facebook'u nasıl daha aktif kullanırız? Bir site var mesela transx.com diye.
Hı.
O site geliştiriliyor. Gelişmesi bitince hani Twitter'ıyla, Ustream'le her şeyle duyurulacak. Hani böyle bir sosyal medyayı nasıl daha aktif kullanırız biz de açıkçası düşünüyoruz. Ve hani üstüne de çalışılan konular.
Evet.
Peki sosyal medyanın etkisini fark ediyor musunuz, hissediyor musunuz? Bu eylemlerde, ne bileyim, eylemler demeyeyim de her türlü aktivitenizde, yani bir paneli mesela Twitter'dan duyurunca daha kalabalık oluyor mu? Ya da ne bileyim, hani şöyle şöyle bir farkını hissediyoruz şu seneden bu seneye diyebileceğim bir şey var mı?
Elbette. Şöyle bir şey oldu. Şunu şeyde net yaşadık. Bizim Gezi Parkı işgali sırasında LGBT blok olarak bir masamız vardı. Yani bir sürü İstanbul'da olan dernekler, onun dışında bağımsız ayılar olsun, üniversite kulüpleri olsun ya da hiç etliye sütlüye dokunmamış, aktivizm yapmamış insanlar olsun bir araya geldik. Gökkuşağı bayrağını gören geldi gibi bir şey oldu daha çok.
Evet.
O masada,
Çok güzel kekler, börekler vardı o
Ya ben
evet,
masada.
sizin şeyinize bayıldım da keşke gelip izleyebilseydim.
<laughs>
Küfür atölyenize ya.
o bizim değil, SFK ile beraber düşünüldü de feministlerin yaptığı bir şey.
Ha. Ha tamam, o da şey
Öncesini beraber konuştuk ama onlar yaptı.
ha ben tamam o zaman yapma, tamam okey.
Biz üstüne yatmayalım. Sen şeyi soruyordun, unutmadan cevaplayayım. İşte o masamızda yemek sürekli hani insanlar gelen geçen aç kalmayalım, barikatlardan dönen aç kalmasın hesabına.
Şey oldu mesela, Twitter'da güncel ihtiyaç listemizi paylaşıyorduk biz. Mesela suyumuz bitti. Ben hani Twitter'dan yazıyordum ve o su gerçekten geliyordu bir şekilde. Hani en net şekilde somut örgüsü birebir.
Hemen birebir sonuç alıyorduk diyorsun.
Ya da şimdi orada soranlar oluyordu. Masayı kaybettik, bulamıyoruz <laughs> falan diye.
Evet, o zaten evet zor bir olaydı ya onu. Ben sizin masayı zaten...
Çok kalabalıktı.
Aa, en son buldum, tamam. Evet. Yoktun sen de.
En son kroki koydum lütfen.
Ha.
<laughs> Öyle bir şey ya da etkinlikler için şimdi bayağı bir soru soranlar var. Kafalarına bir şeyler takılanların.
Hani seneden seneye mesela yürüyüş sayısı falan onun bir etkisi oluyor mu?
O tabii ki artıyor.
Geçen yıl ne kadar kişi katıldı Onur Yürüyüşü'ne?
Ya geçen yıl bir 15.000 demeyi, hani 10.000'den fazlaydık.
Hmm. Hı hı.
10.000, 13.000, 15.000 civarı bir şey LGBT onur yürüyüşü.
Anladım. Biz Efe Erkan's Field Diary'de fotoğraflarını yayınladık ama 2 yıl önce miydi o? Seçil'in fotoğrafı.
Geçen sene değil, bir önceki seneydi.
Evet.
Yani benim fotoğraflarım bir önceki seneydi.
Bir galeri yapmıştık öyle Onur Yürüyüşü'nden. Evet.
Ya tavsiye ederim zaten. İnsanlar fotoğraf makineleriyle geliyor çünkü şöyle bir şey oluyor. Biz en baştan ne giysek falan diye <laughs> başlıyoruz.
Öyle zaten inanılmaz renkli görüntüler var. Yani tablo gibi şeyler var.
Aynen. Bu yıl biraz öyle sekteye uğradı.
Hmm.
Normalde hani kuaföre falan gidip gelir bizim çoğu arkadaş. Ama bu yıl işte gaz maskeleri, <laughs> gözlükleri.
Aa, bu yılki tema bu olacak.
Evet, bu sene değişik bir
Bu
Evet.
konsept olur.
sene konsept.
İyiymiş.